I am the king, and will not be. I am the, king am the, I am king. Gel gel. Burada araba olduğu zaman sen ödemesini bekliyorsun değil mi insanların? ne olur Arabalar benzin aldıktan sonra ödemesini bekliyor musun? Bekleniyor, bekliyorsun. Bekleniyor. Beklemek zorundasın. Arabacıya çek çekleyebilir misin? Aldı gitti, içeri ödeme yapıyor. Ben hep böyle yapıyorum. Abicim ödemeye gidiyorum. Bak. Beni sinirlendirme tamam mı? Hadi. Çok kötü şeyler olur da. Yapma. Burada burada olmasın tamam mı? Olmaz. Burada olmasın. Ol, tamam, Lan olsa ne olacak diyorum da yani bak kaç yaşına gelmiş adamsın tamam mı? <laughs> kaç yaşındasın? 40 Kır, yaşındasın ha yani yanlışlıkla elim çarpsa öleceğim kalacağım burada gerek yok yani. <laughs> bekle. Dur bekle sen bekle. Bekle bekle dur. Sen <laughs> bekle Önce tamam. arabayı çek. Önce arabayı çek. Abi açık. benim numaram yazılı ama ya gözünü seveyim. Benim, ya benim numaram bak kardeşim tamam, asla ben, bekliyor. Ben, çabuk asla çek. Asla ama. Çek arabanın. Arabama ne çek yapmışsınız abi şey. gözünüzü seveyim çek. ya. Arabama ne yapmışsınız abi. Hiçbir şey yapmadım. Az bile yaptım. Nasılsın? Kaç yaşındasın? Oğlum. 18 oğlum yaşının önemi yok burada. Ben bak. Sen ben bak sen git. Dinleme. Abilerin ben abilerin gelsin. Git bir abiler söyle. Dünyanın bir yurtu gelsin. Ben abilerine Tamam Şimdi benim dur sen bir da dakika sus. Tamam, ben bu yaşımda siz, gidip sus, hırsızlık yapmadıysam. Sus sana tekrar da, geleceğim sen Ben bu yaşımda gidip hırsızlık yapmadıysam emeğimle bak ben emeğimle benim hemen hemen Türkiye'nin her yerinde Allah'a şükür inşaatlarımız var. Bak bu yaşımda ha sen bana çocuk dediğin halde daha, daha inşaatlarım çok inşaatlarım var, siz, var. Siz, tamam mı? Ben, ben Allah daha çok hırsızlık yapmam oğlum. Oğlum benim hırsızlık yaptığımı nereden biliyorsun? Oğlum haberler olsun beni delirtme delirtme he. Hangi hırsız, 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 hırsız bir ay yapmış? Sana bir şey söyleyeyim mi Bünyamin? Sana bir şey söyleyeyim mi? Hangi hırsız bir ay yapmış? Aynı kız bir ay yapmış. Beni, beni dinle lan. Ben üstünde gücündeyim şu an. Sen, sen bir dakika üstünde gücündeyim. Sen üstünde gücündeyim. Sen, içine içine geleceğim. Geleceğim. sen ayrıca yolundasın. Nereden biliyorsun? Sen Antep'e gel ben sana buz vereyim. Bir iş de kendine gel. Yo, sen buz al. Sen... Bu senin kafana vurmuş. Sen içecek paran kalmamış. Bu senin kafana vurmuş. Senin karın ağrın var. Senin sen hakkın. Ne yapıyorsun ki kardeşim? Sen ne diyor? Emrullah demeyeceksiniz. Ya ne diye abi mi diyeceğim kardeşim? Emrullah demeyeceksiniz. Ay, ya benim konu ben değil abi. Ya, konuş, tamam, mı? tamam, mı? Ben ne tamam mı harfla? Hayırdır ya nasıl, nasıl konuşacaksın şey şey sen ya amca? Sizi ya. bir lafla bitiririm ha. Emrullah abi diyeceksiniz. Kim sen oğlum Emrullah ya? Emrullah abi hayedir. diyeceksiniz. Hayırdır ya bize mi iş koyuyorsun ya sen? Keşke yok. burada ekran ya, kayıtları kim, kim alınmasaydı arıyor, ben de konuşurdum. Ya. Burada ana konuşacağımı iyi bilirdim. Burada ekran kayıtları.